Çalışıyoruz. Bu e, süreç içerisinde e, bizler de e, vatandaşlarımızın e, çalışma hayatı ve emeklilik planlarıyla alakalı doğru bir şekilde kendilerine hesaplamalarını yapmalarına çalışıyoruz. Bizler e, çift sıfır doksan beş yüz elli iki iki yüz elli dokuz yetmiş altı elli numaralı telefonda e, vatandaşlarımız hem WhatsApp üzerinden hem aradıkları zaman bizleri hem yurt dışından ve yurt içinden arayan vatandaşlarımızın e, sorularını cevaplandırmaya çalışıyoruz. Ancak e, geçen gün beni arayan bir vatandaşımızın üzerine e, ben de e, bu bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beş yılları arasında ve sonraki basamaklarda yetmiş beş seksen, seksen ve e, üzeri doğumlu olan vatandaşlarımızla ilgili ayrı ayrı bir program yapmayı düşündüm. E, ne zaman emekli olurlar? Do-, e, bu yetmiş yetmiş beş yılları arasında doğan vatandaşlarımızın emeklilik işlemleri nasıl olacak şeklinde bir e, sizlerle görüşmek isterim. Şimdi e, tabii hafta içindeki bazı konuları da değerlendiriyoruz dedim ya. E, dün e, yayınlanan kabineden, kabine e, toplantısından sonra yayınlanan e, özellikle emeklilere geçim ile ilgili bazı destek formülleri açıklandı. E, tabii daha bu destek formülleri hayata geçirilmiş olmamakla beraber e, planlanan e, Aile ve Aile e, Sosyal Politikalar ve Hizmetler Bakanlığı tarafından e, planlanan bir sosyal yardım çerçevesinde e, yapılan işlemlerle ilgili hükümet emeklilere, hane halkı e, gelirlerine ve yaşanılan bölgeye göre değişiklik e, gösterecek şekilde destek formülleri üzerinde çalışıyor. E, emeklilere destek olmak için yeni düzenleme üzerinde e, neler yapılabileceği, şu anda emeklilerin aldıkları maaş e, üzerinden nasıl bir destekleme yardım programları oluşturulabileceği. Bir de e, tabii biliyorsunuz bazı büyük şehirlerimizde yaşayan vatandaşlarımızın e, kira geri, e, giderleri e, ve yaşam standartları çok daha kırsal kesime göre e, yüksek ve e, öde-, ödenen paralar e, ekonomi açısından baktığımız zaman daha yüksek bir düzeyde, bölge bölgede bir düzenleme içerisinde olacakları söyleniyor sosyal yardımlarla ilgili. Özellikle yaşanan bölgenin ihtiyaçlarına göre büyük şehirdeki emeklilere kira desteği, yakıt, doğalgaz, elektrik, su ve gıda yardımı gibi e, desteklerde bu emeklilere yapılacak e, destekleme paketlerinin içerisinde şu anda hazırlıklar sürmekte. E, hane halkının gelirlerine göre de, çünkü baktığımız zaman e, bizim e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın vermiş olduğu sosyal yardımlar asgari ücretin üçte biri e, konumunda bir e, literatüre girmiş bir rakam var. Yani mevzuatta geçen bir rakam var. Bu rakamın e, durumuna baktığımız zaman asgari ücret on yedi bin lira olarak e, düşündüğümüzde yaklaşık beş bin yedi yüz liralık, beş bin sekiz yüz liralık bir rakam altına kalırsa hane içerisinde yaşayan kişilerin e, gelirleri. E, burada da Aile ve Sosyal Hizmetler e, Bakanlığı bir sosyal yardım hizmetlerine girmekte. E, bazı broşürlerde de e, mevcut. Özellikle engelli yardımı ve e, altmış beş yaş e, yardımı şeklinde e, işlemleri söz konusu, yardımları söz konusu. Burada da asgari ücretin e, üçte biri şeklinde bir oran söz konusu. Ama emeklilere yapılacak yardım e, farklı bir e, konum iç, e, içeriyor. Çünkü emekli on bin T L ile on yedi bin lira arasında bir emekli aylığı ödeniyor. Şu anda yüz altmış beş milyon, yüz altmış beş, e, düzeltiyorum, on altı buçuk milyon emekli sayımız var. Bu e, emekli sayımızın içerisinde üç milyon emekliye on bin ila on yedi bin lira arasında emekli aylığı ödenmekte. E, bu üç milyon emeklimizin o on bin ila on yedi bin lira aylık alan emeklimizin e, başka bir geliri yoksa, evi kira ise e, ve hane içerisinde yaşayanlara baktığımız zaman e, bu rakam asgari ücretin üçte birinden az ise e, bu sosyal destek işlemleri ortaya çıkacak. E, bununla ilgili tabii e, daha önceleri de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yardım e, kapsamında işlemler gerçekleştiriyor. Ancak e, bu süreç içerisinde, yani özellikle seçimden sonra bu çok fazla konuşulmaya başlandı. E, emeklilerin desteklenmesi, emeklilerin bu rakamdan e, faydalanabilmesi için desteklerin verilmesi ile ilgili çalışmalar sürüyor. Bölgesel desteğin kriterleri e, edinilen bilgilere göre ya da açıklamalara göre e, çalışma kapsamında en düşük emekli maaşı olarak e, baz alınacak. Yani hane geliri on bin T L olanlara destek verilecek. Emeklilere nakdi olarak yakıt, doğalgaz, elektrik, su ve gıda yardımı gibi e, yardımların yapılması, verilecek desteklere göre de bölgelerin e, ihtiyaçlarına göre bir işlem gerçekleştirilmesi gerekiyor. Kira yardımı olarak baktığımız zaman e, özellikle çalışmada büyük şehirlerdeki barınma sorunu dikkat e, çekiyor. Ankara, e, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde yaşayan emeklilere kira yardımı üzerinden de e, bir yardımın verileceği ifade edilmekte bu çalışmanın içerisinde. Emeklilere hane bazlı ek gelir desteğinin sağlanması kapsamında bütçenin Aile ve Sosyal e, Hizmetler Bakanlığı'na e, sosyal yardım fonundan aktarılması sağlanacak ve bunun da önümüzdeki süreçte de çalışmaların halen de devam ettiğini, e, yasal bir düzenlemenin meclisten geçmesi neticesinde de e, beklenildiğini göreceğiz nasip olursa. Özellikle baktığımız zaman Sosyal Güvenlik Kurumu fonlar e, aracılığıyla ne yapıyor? Vatandaşa destek vermekte. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirleri var. Emekli sandığı fonları, yani dört C'nin fonları, e, S S K dediğimiz dört A e, sigortalı fonu var ve bağkur dediğimiz dört B fonları var. Bu e, memurların ve diğer kamu çalışanların emekli ödemeleri, ödemeleri için ayrılan fon.
E, işçilerin emekli, emeklilik ödemeleri için ayrılan fon ve esnafların ve sanatkarların emeklilik ödemeleri için oluşturan fonlar var. Bu fonlar çalışanların ve iş, işverenlerin prim ödemeleri ile finanse edilmekte. S G K bu fonları yönetmekte ve yatırım e, amaçlı e, geliştirmekte. Yatırımlar genellikle devlet tahvili ve hazine bonosu gibi e, bazı enstrümanlarla ortaya çıkmakta. E işte bu e, Sosyal Güvenlik Kurumu fon yönetimini hem e, aktüerya dengesi ve e, ödeyebilme, e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun dengesini bozmayacak şekilde emekli işlemlerini gerçekleştirmekte. E, Aktüerya ve Fon Yönetimi Daire Başkanlığı'nca yönetilen bu fonların neticesinde vatandaşlarımız hem sağlıktan hem e, primsiz aylıklardan hem de e, işte e, emekli aylığı gibi dediğimiz e, normal kişinin kendi emekliliğinden kaynaklanan aylıkları ve dul yetim aylığı dediğimiz hak sahipleri aylıklarından e, aylıklarını karşılamakta. E, bu e, fon yönetimi e, bizim e, ilerideki emeklilik planlarımızı ve emeklilik aylıklarımızın nasıl olacağını e, dizayn etmekte. Özellikle baktığımız zaman e, emeklilik kavramı işlemi e, bin sekiz yüz seksen yıllar, yılında Almanya e, ülkesinde başlayan bir işlem. E, neden bu şekilde söylüyorum? Buradan başladık. E, o dönemde emeklilik yaşının altmış beş yaş olarak belirlendiği ve e, özellikle e, Almanya'da yetmiş olarak e, belirleniyor. Sonra bin dokuz yüz ellilere e, kadar emeklilik yaşı denilen işlem bütün ülkelerin düzenlemelerine giriyor. E, ve e, ortalama baktığımız zaman altmış beş yaşında bir emeklilik e, yaş sisteminin ortaya çıktığını görmekteyiz. Emeklilik yaş sisteminin ortaya çıktığını görmekteyiz e, dediğim nokta şu. E, e, onu açıkla, açıklamak istiyorum. E, bin dokuz yüz ellili yıllara kadar emeklilikle ilgili, emeklilik fonlarıyla ilgili herhangi bir e, yasal düzenlemeleri çok fazla görememekteyiz. İşte bir e, yirminci yüzyılın ortalarına kadar e, bütün dünya ülkeleri e, emeklilik sisteminin nasıl olacağını, ne kadar e, ne zaman insanlar emeklilik aylığı alacağını e, bu şekilde bin dokuz yüz elli yıllara kadar belirlemiş durumda. E, ilk emeklilik sistemi esasına baktığımız zaman milattan önce milattan önce bir sisteme dayanıyor. E, İmparatorluk zamanında Sezar tarafından işte on altı yıl e, kıtada, e, dört yıl e, karargahta çalışmış, yirmi yıllık hizmetini e, tamamlayan askerlere emekli etmeye başladılar. Sonradan bunlar geliştikçe yirmi beş yıla kadar çıkan bir emeklilik sistemi ortaya çıkmış oluyor. E, bizler e, sosyal güvenlik sisteminin e, tam zam, e, kıvamında ya da e, tam formunda bin dokuz yüz elli yıllarda bütün ülkelere yayıldığını görüyoruz. İşte ortalama emekli yaşı o dönemlerde altmış beş. Tabii e, ülkelerin yaşam standartları e, ve e, ölüm e, yaşı yükseldikçe, yükseldikçe e, bu emeklilik yaşında da birçok ülke düzenlemeye gidiyor. Bin-, bizim bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, doksan dokuz ve iki bin sekiz arası ve iki bin sekiz sonrası dediğimiz üç farklı sistem var. Bu üç farklı sistemin içerisinde az önce, e, vereceğim örnekle de, e, hani bizi arayan vatandaşımızla alakalı elli iki yaşında bir kadın vatandaşımız iki bin dokuz senesinde ancak ve ancak, e, sisteme dahil olmuş ya da çalışma sistemine dahil olmuş. Bu çalışma sistemine dahil olduktan sonra diyor ki ben ne zaman emekli olurum? Bağkurlu kendisi. E, bu vatandaşımızın Bağkurlu olması, e, ne zaman emekli olabileceğini, kaç günden primden emekli olabileceğini esasında, e, bize açık bir şekilde göstermekte. E, ama işte çok geç yaşta vatandaşlarımız emeklilik sistemine girmekte. Burada yaş, e, prim gün şartı ve bekleme süresi dediğimiz ya da sigortalık süresi dediğimiz üç şart ortaya çıkıyor. E Y T ile beraber doksan dokuz öncesindeki vatandaşlarımızın yaş şartı ortadan kaldırılmış ve, e, çalışma başlangıcına göre, e, beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş yıl, e, gün arasında prim yaşı, e, yatırma şartı aranmış. Kadınlarda yirmi yıllık sigortalılık süresi, erkeklerde yirmi beş yıllık sigortalılık süresi, e, karşımıza çıkmış, çıkmakta. bin dokuz yüz yetmiş ila yetmiş beş yaşında, yetmiş beş yılında doğan vatandaşlarımızla ilgili baktığımız zaman, e, bir kırk dokuz ila, e, elli dört yaşı arasında bir yaş skalasına sahip. Yani yetmiş beş, e, yılında doğan bir vatandaşımız kırk dokuz yaşında, e, yetmiş yaşında doğan bir vatandaşımız da elli dört yaşında şu anda. Ancak bu vatandaşımızın, e, sadece yaş, e, durumu söz konusu değil, sigortalılığa başladığı tarih çok önemli. Eğer, e, bir vatandaşımız bir, e, sekiz dokuz doksan dokuz dahil öncesinde işe başladıysa bu S S K statüsünde, e, olsun. E, beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün ile vatandaşımız yaşa takılmadan sadece başlangıcına göre kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıllık sigortalık süresi ar-, aranmak şartıyla ne yapılıyor? Emekli olma imkanına sahip oluyor. Buradaki hizmet cetvelini görmek lazım. Hizmet cetvelinde, e, işte doksan sekiz mi, doksan yedi mi ya da daha erken mi, e, çalışma hayatına girmiş? Bunların hepsine bakılması lazım. E, bu yirmi ya da yirmi beş yıl içerisinde, kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl içerisinde beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün S S K statüsünden ya da dört A statüsünden eğer prim yatırıldıysa bu vatandaşımızın yaş koşulu olmaksızın ne yapıyor? Emekli olma hakkına sahip.
Peki emekli sandığı dediğimiz dört C'de ya da bağkur dediğimiz dört B'de kadın ve erkekteki durum nedir? Ona bakalım. sekiz dokuz doksan dokuz öncesini söylüyorum. yetmiş ve yetmiş beş yaşın yıllarında doğan vatandaşlarımız için. E, emekli sandığına baktığımız zaman kadında yedi bin iki yüz gün, erkekte e, dokuz bin gün e, prim gün şartı aranmakta. Tabi başlangıcına göre de dediğimiz gibi herhangi başka bir oynama yok. E, sekiz dokuz doksan dokuz öncesinde yedi bin iki yüz gün kadınlarda, erkeklerde dokuz bin gün şartını, prim gün şartını e, tamamladıysa yaşa takılmaksızın vatandaşımız emekli olabiliyor. Burada zaten yirmi yıllık ya da yirmi beş yıllık sigortalılık süresi kadınlarda yedi bin iki yüzde, erkeklerde de dokuz bin günde dolabiliyor rahatlıkla. Bağkur statüsü ya da dört B dediğimiz yine sekiz dokuz doksan dokuz öncesindeki yetmiş ve yetmiş beş yılları arasında doğan vatandaşlarımızın eğer başlangıç süresi, süresi varsa bu vatandaşlarımızla ee, özellikle şeye baktığımız zaman, Bağkur'a baktığımız zaman kadınlarda yedi bin iki yüz gün, erkeklerde de dokuz bin gün olmak suretiyle ne yapılabiliyor? Yaşa takılmaksızın emekli olabilmekteler. Tabii bu vatandaşlarımız sekiz dokuz doksan dokuz öncesinde çalışma başlangıcı olabilir. yedi bin iki yüz günü ve dokuz bin günü doldurdukları süreye bakmak lazım. Ee, eğer o dönem içerisinde herhangi bir e, başka primleri ya da günleri yok ise bunları e, askerlik doğum borçlanması ya da yurt dışı borçlanması yaparak da tamamlama hakkına sahip olabiliyorlar. E, emeklilik ile ilgili bin dokuz yüz yetmiş ila yetmiş beş yılları arasında doğan vatandaşlarımız eğer sekiz dokuz doksan dokuz tarihinden önce herhangi bir sigortalılık işlemleri yok ise, herhangi bir başlangıçları yok ise bu sefer de e, doksan dokuz ila iki bin sekiz arasında çalışma başlangıçlarına göre değerlendirilecek bir emeklilik işlemleri e, söz konusu. Burada da yine S S K, bağkur ve emekli sandığı olarak e, üçe ayırmak, ayırmak durumundayız. Bu vatandaşlarımızın da özellikle S S K kapsamında işe başlayan vatandaşlarımız işte burada ne ortaya çıkıyor? Yaş şartı e, ve prim gün şartı ortaya çıkıyor. E, kadınlarda ve erkeklerde e, doksan dokuz ila iki bin sekiz yılları arasında işe başlayan yetmiş ve yetmiş beş doğumlu vatandaşlarımız yedi bin iki yüz gün iş gününü ne yapmak zorundalar? Doldurmak zorundalar ve bunun neticesinde de e, buna göre de emekli olmak durumundalar. E, bu süreç içerisinde vatandaşlarımızın elli sekiz ve yani kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaş. Özür dilerim, az önce yedi bin iki yüz gün dedim, yedi bin günden. Yani kadın ve erkekte yedi bin günü tamamlamak suretiyle e, doksan dokuz, dokuz dokuz doksan dokuz ila iki bin sekiz tarihleri arasında e, işe başlangıcı varsa kadınlarda ve erkeklerde yedi bin gün, kadınlarda elli sekiz, erkeklerde de altmış yaş olmak suretiyle emekli hakkına sahipler. Önemli bir e, yaş skalası önemli bir e, sorunsal burada ortaya çıkıyor. Çünkü e, sekiz dokuz doksan dokuz öncesinde çalışma başlangıcı olan vatandaşlarımıza bir kademeli geçiş sistemi e, yöntemiyle emekli etme işlemi vardı. İşte e, bin dokuz yüz yetmiş ila yetmiş beş e, doğumlu olan vatandaşlarımız e, eğer dokuz dokuz doksan dokuz dahil otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihleri arasında çalışma başlangıçları var ise bu süreç içerisinde vatandaşlarımız e, illaki elli sekiz ve kadında elli sekiz, erkekte altmış yaşında emekli olmak durumunda. Daha öncesine baktığımız zaman daha erken emeklilik işlemi ya da kadında e, elliyi bulan ya da kırk sekiz kırk dokuzu e, inen ve erkekte elli üç elli dörde inen bir yaş e, işlemi var iken e, doksan dokuz ve iki bin sekiz arasında bu kademeli geçiş sistemini görememekteyiz. Direkt olarak elli sekiz ve altmış. E, bazı e, kaynaklara baktığım zaman ya da okuduğumuz e, işlemlere baktığımız zaman sekiz dokuz doksan dokuz e, tarihiyle dokuz dokuz doksan dokuz tarihi arasında on yedi yıllık ya da on beş yıllık bir e, fark da ortaya çıkıyor. Bu üzücü bir durum. Bunun e, ayarlanması, bu kademeli geçiş sisteminin yapılması gerekiyor. Peki e, bağkur ve emekli sandığına baktığımız zaman e, emekli sandığı e, direkt olarak do-, kadında dokuz bin gün, erkekte dokuz bin günde çıkartarak doksan dokuz ve iki bin sekiz arasındaki e, çalışma başlangıcı olan vatandaşlarımızın e, dokuz bin günden e, kadında elli sekiz, erkekte altmış yaş dediğimiz bir emeklilik sistemine getiriyor. Bu da e, kadına e, eskiden yapılan pozitif ayrımcılığı ortadan çıkartıyor. Erkekle kadının eşit bir şekilde prim gün, gününü doldurduğunu görüyoruz. Burada bekleme e, sigortalık süresi dediğimiz e, sigort-, süre ortadan kalk-, kalkıyor. E, bilginiz olsun. E, hiçbir şekilde e, sigortalık süresi denilen bir işlem yok. Zaten dokuz bin günü tamamlaması gereken vatandaşımızın e, karşılığında dokuz, e, yirmi beş yıllık sigortalık süresini doldurmuş olmuş oluyor. Burada herhangi bir e, dediğim gibi sigortalık süresi ortaya ortadan e, kalkmış oluyor sigortalık süresi ve akabinde de işlemleri bu şekilde gerçekleştirmiş oluyorlar, emeklilik işlemlerini. Burada Bağkur'a bakıyoruz. Bağkur'da da aynı şekilde e, sekiz dokuz doksan dokuz tarihinden sonra otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihine kadar e, Bağkur'da e, kadın ise altmış, erkek ise altmış iki yaşında e, emekli olabilmek için e, on beş yıllık bekleme süresi e, ya da beş bin dört yüz gün dediğimiz, yine e, sekiz dokuz doksan dokuz ile otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihleri arasında işe başlayan Bağkurlu kadın ve erkek yirmi beş yıllık sigortalık yani dokuz bin günlük primi ödemek zorunda ve elli sekiz ve altmış yaşında e, emekli olabilme hakkına sahip. Bu bin dokuz yüz yetmiş ila yetmiş beş yaşında yetmiş beş yılında doğan vatandaşlarımızın eğer sekiz dokuz doksan dokuz öncesinde bir çalışması yoksa doksan dokuz ve iki bin sekiz yılları arasında çalışma başlangıcına göre emekli olabileceği şey kriterleri belirtmiş olalım. Ee, önemli işlemlerden bir tanesi dediğimiz gibi bu süreç içerisinde doksan dokuz ve iki bin sekiz yılları arasında işe başlayan vatandaşlarımızda, e, özellikle bağkur statüsünden çalışmaya başlayan vatandaşlarımızda e, bir yedi bin iki yüze düşme e, koşulu var idi. Bu halen daha herhangi bir sonuç oluşturulamadı. Tabii e, meclise verilen bazı kanun teklifleri var. Bunları da önümüzdeki yasama dönem, dönemlerinde göreceğimizi düşünüyorum. E, bu sürecin de tamamlanması gerekiyor. Çünkü özellikle küçük esnaf dediğimiz e, esnaf yine e, dokuz bin güne ödemek suretiyle çok fazla bir gün ödemekteler. E, belki burada bekleme süresinden bir işlemi ya da yaş e, şartını ortaya koyabilirsiniz ama yedi bin iki yüz gün dediğimiz işlemde, yedi bin iki yüz günden dokuz güne çıkan işlemde vatandaşlarımızın prim ödeme kolaylığı ortadan kalkmış oluyor. E, çok önemli bir nokta var. Bana geçenlerde bir not geldi vatandaşımızın bir tanesinden. E, yaşın yüksek ya da primlerin yine yüksek olarak e, değerlendirilmesi e, burada vatandaşlarımızın sosyal güvenlik sisteminden ayrı bir şekilde e, ya da uzak bir kalmasına sebebiyet veriyor. E, bu ne demek oluyor? Yani e, kişi diyor ki ben altmış altmış beş yaşı arasında emekli olacak isem e, ki boşu boşuna prim yatırmama gerek yok. Ben bir yatılan primleri e, farklı yerde değerlendiririm ya da iş hayatına hiç girmem. Buna göre de e, ya da e, kaçak dediğimiz e, bizim kaçak istihdam dediğimiz işlemler gerçekleşir. Hiç prim yatmadan vatandaş e, bir iş yerinde çalışır, sigortalı olarak e, gözükmeden hayatına devam eder, sadece maaşını alır. Bunun işte e, dengeye getirilmesi gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu ya da hükümet tarafından, devlet tarafından bir denge içerisine sokulması gerekiyor. E, her ne kadar O E C D ülkeleri içerisinde e, ölüm yaşının seksen veya seksen beş arasına çıkması e, herhangi şu andaki vatandaşımızın kaliteli bir yaşam sürdüğü anlamına gelmiyor. Ya da emekli olan vatandaşımızın kaliteli bir yaşam sürdüğü anlamına gelmiyor. İşte çalışma hayatında e, Daha fazla kişiyi sosyal güvenlik şemsiyesi altına çekebilmek maksadıyla yaş ya da emekli maaşları ya da emekli primi yatırma sistemleriyle belli bir e, oynamalar, dengelemeler getirilmesi gerekiyor. Bunu da her programımızda söylüyoruz. Vatandaşlarımız da bu e, süreç içerisinde e, gerekli yerlere gerekli e, dilekçelerini verirler ise e, bu kamuoyu oluşturulur ise özellikle emeklilik yaşı ya da ödenen primlerle alakalı Bağkur'a sö- verilen sözlerle alakalı bu işlemlerde tutabileceğini düşünüyorum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş ila yetmiş beş yıllarında doğan vatandaşlarımızın eğer e, iki bin ila iki bin sekiz arasında bir çalışma başlangıcı yok ise bu vatandaşlarımız bu sefer de e, biliyorsunuz e, iki bin sekiz yılından sonra iki bin otuz beş yılına kadar e, belli bir primi doldurmak gerekiyor. Kadınlarda ve erkeklerde bağkur ve e, emekli sandığı ya da dört B dört C oldu iki bin sekizden sonra e, dokuz bin günü doldurmaları gerekiyor. S S K dediğimiz dört A'lı çalışan vatandaşlarımızın da yedi bin iki yüz günü doldurmaları gerekiyor bu e, süreç içerisinde. E, yedi bin iki yüz günü ve dokuz bin günü dolduran iki bin otuz beş yılına kadar iki bin sekiz ila iki bin otuz beş yılı arasında e, dokuz bin günü ve yedi bin iki yüz günü dolduran sigortalılar ne yapacak? elli sekiz ve altmış yaşında emekli olma hakkına sahip olabilecek. iki bin otuz beşten sonra e, altmış beş yaşa evrilen yedi bin iki yüz sabit ve dokuz bin gün sabit ama e, iki bin otuz beşten sonra tamamlayamayan vatandaşlarımız altmış beş yaşına evrilen bir süreç içerisine girmiş olacak. Bu e, süreç içerisinde ben bunları basamak basamak işte diğer videolarımızda da sizlere açıklamaya çalışacağız. Bizlere abone olmayı, e, bizlerle e, iletişime geçmeyi unutmayın. Çift sıfır doksan beş yüz elli iki iki yüz elli dokuz yetmiş altı elliden bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz değerli takipçilerimiz. E, bizlerin e, danışma işlemleriyle ilgili e, herhangi bir sıkıntımız yok. WhatsApp'tan bizlere e, ücretsiz bir şekilde yazabilirsiniz. Facebook'tan sadece sorduğunuz soruları cevap veremiyorum. Messenger'da bazen ya da e, bana mesaj gönderdiğinizde Facebook üzerinden e, bilgilerinizin paylaşılabileceği veya da başkaları tarafından görebileceğini düşünme, düşündüğümden WhatsApp üzerinden bana sorularınızı iletirsiniz. E, çok daha rahat e, iletişim kurmuş oluruz. Bazen vatandaşlarımız şey diyor, Face, Facebook'ta e, bir e, Karahaliloğlu emeklilik sayfamız var. Bir de danışma saati e, diye bir grubumuz var. Buradan sordukları soruların özel e, bir işlem olduğu için pek fazla açıklama yapmıyorum. Bize WhatsApp üzerinden dediğimiz gibi ulaşırsanız e, bizlere rahatlıkla sorularınızı iletebilir, biz de sorularınızı cevaplayabiliriz değerli takipçilerimiz. E, Bizlerin e, işlemle alakalı e, olayımız nedir? Eğer borçlanma gibi, emeklilik gibi, dilekçe vermek gibi, e, dolar borçlanması gibi işte e, sosyal güvenlik alanında emekliliğe dair bazı işlemleriniz yapılacaksa bizler de sizlerle iletişime geçip e, sözleşme, vekaletname gibi işlemlerimizi sizlere iletiyoruz. Bizi vekil kıldığınız zaman Türkiye veyahut da e, e, dünyanın herhangi bir yerinde bize vekil kıldığınız zaman sizlerin işlemlerini takip etme iş, e, imkanına sahibiz. E, abone olmayı, bizleri beğenmeyi, bizlere de e, bizim videolarımızı da e, yakınlarınızla iletmeyi unutmayınız. Bizlere de bu şekilde destek vermiş olursunuz değerli takipçilerimiz. Saygılar sunuyorum. Bir takip videomda yine yetmiş beş ve seksen e, doğumlu vatandaşlarımızın ve sonraki vatandaşlarımızın e, emeklilik sistemiyle ilgili nasıl bir yol izleyeceklerini anlatmaya çalışacağım. E, bu süreç içerisinde e, eğer e, yaş, gün e, işlemlere baktık, primlerimiz yok. Borçlanma yollarında nasıl bir işlem yapacağınızı biz de çift sıfır doksan beş yüz elli iki iki yüz elli dokuz yetmiş altı elli numaralı telefondan arayarak bizlere rahatlıkla sorularınızı iletebilirsiniz değerli takipçilerimiz. Saygılar sunuyorum. İyi haftalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda da görüşmek üzere diliyorum.